Herkese merhaba. Mizah dünyasının belki de en basit ama en temel yapı taşlarından birini, evet soğuk şakaları inanılmaz ciddi bir şekilde masaya yatırmaya hazır mısınız? Bugün bu esprilerin anatomisini çıkarıyoruz. Bakın baştan söyleyeyim, bu öyle alelade bir inceleme olmayacak. Adeta bir cerrah titizliğiyle çok basit bir şakayı katmanlarına ayıracağız. Onun içindeki o komiklik formülünü, o gizli kimyayı ortaya çıkaracağız. Hazırsanız başlayalım. Hadi dalalım konuya. Şimdi sizi her şeyin başladığı o yere, hepimizin çok iyi bildiği bir ortama götürüyorum. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Sıralar, tahta ve birazdan yaşanacak o komik anın habercisi olan o tatlı sessizlik. Evet, sıradan bir sınıf ortamındayız. Ve işte sahnede o iki unutulmaz karakterimiz var. Bir yanda anlatacağı şakanın heyecanıyla gözleri parlayan, yerinde duramayan hevesli öğrencimiz, diğer yandaysa ah o yorgun öğretmenimiz. Belli ki hayatında yüzlerce, belki de binlerce soğuk şaka duymuş. Ve şimdi o kritik ana geldik. Şakanın fitilinin ateşlendiği, beklentinin yavaş yavaş tırmandığı ve artık geri dönüşü olmayan yola girildiği o an. Her şey masum görünen tek bir soruyla başlıyor. Öğrencimiz o tarihi soruyu patlatıyor. O kadar basit, o kadar masum bir soru ki ama içinde kocaman bir kelime oyunu potansiyeli taşıyor. Sınıfta bir anlık sessizlik oluyor, bütün gözler bu ikilinin üzerinde. İşte tecrübe burada konuşuyor. Öğretmenimiz daha şakayı bile duymadan adeta bir uzman gibi teşhisi koyuyor. Soğuk şaka. Bakın şaka daha tamamlanmadan türünün ne olduğu bizzat hikayenin içinde söyleniyor. Bu resmen bir ustalık. Ve geldik işin zirve noktasına, şakanın kalbine, o can alıcı anına. Bütün bu hazırlığın, bütün bu beklentinin sonucunda ağızdan çıkacak o sihirli kelimeleri. Ama durun, cevabı hemen vermeyelim. Şöyle bir düşünelim. Bir çakal diğerine ne demiş olabilir ki? Yani evrenin sırlarını mı fısıldamış? Hayır hayır. Cevap çok daha basit, çok daha soğuk.
İşte bu. Bütün o gerilimin vardığı nokta bu. Hoşça kal. Bu cevaptan sonra sınıfta önce bir ölüm sessizliği olur, sonra da o hep bir ağızdan çıkan meşhur inleme sesi duyulur. İşte o an şaka hedefine ulaşmış demektir.
Peki tamam, güldük ya da inledik ama bu basit ifade neden komik olsun ki? Şimdi beyaz önlüklerimizi giyme ve mizah laboratuvarımıza girme zamanı. Mikroskoplarımızı hazırlayalım.
İşte şakanın bütün sırrı, bütün büyüsü bu ses benzerliğinde, yani fonetik aldatmacada yatıyor. Kulağa neredeyse tıpatıp aynı gelen iki ifade var. Hoşça kal ve hoş çakal.
Biri hepimizin bildiği bir veda sözü, diğeri ise kelimenin tam anlamıyla sevimli bir çakal demek. Dilin bize kurduğu bu tatlı tuzak şakanın temelini oluşturuyor.
Yani aslında en önemli nokta şu, soğuk şakanın amacı sizi kahkahalara boğmak değil. Onun asıl hedefi size aman tanrım bunu gerçekten söyledi mi tepkisini verdirmek. Başarısı o barizliğinde ve basitliğinde saklı aslında. Peki ama neden? Neden bu kadar basit, hatta bazen sinir bozucu olabilen şakalar hayatımızda bu kadar büyük bir yer kaplıyor? İşte bu dayanılmaz hafifliğin sırlarını çözme zamanı geldi.
Bir kere kabul edelim, hatırlaması ve anlatması çok kolay. İkincisi, dilin kurallarıyla oynuyorlar, bu da zekice geliyor. Ama bence en önemlisi şu. Birisi bu şakayı yapınca hep birlikte gözlerimizi devirip of çektiğimiz o an var ya, işte o an bizi birbirimize bağlayan sosyal bir ritüel. Karmaşık esprilerden yorulduğumuzda sığındığımız masum bir liman gibiler.
Bu kadar derinlemesine bir analizden sonra şimdi söz sırası sizde. Sizi en çok güldüren ya da belki de en çok of çektiren o unutulmaz soğuk şaka hangisiydi? Bir düşünün bakalım, kesin aklınıza bir tane gelmiştir, değil mi?